Öğrenci kardeşlerim merhaba. Ben Mehmet Hoca. Türk Dili Edebiyatı öğretmeniyim. Bugün noktalama işaretleri genel tekrarını birlikte yapacağız arkadaşlar. Noktalama işaretlerinin genel tekrarını yaparken böyle gereksiz ayrıntılara yer vermedim değerli arkadaşlar. Sizlere soruyu çözecek bilgileri verdim. Onları bilmeniz, hatta bildiklerinizi pekiştirmeniz yeterli size. Fazla bile gelir diyorum. Ve diğer değerli arkadaşlar bir an önce başlayalım diyorum artık. Şimdi burada arkadaşlar öncelikle bir virgülden bir başlayalım. Virgül çok önemli. Virgülde art arda sıralanmış eş görevli sözcük ya da söz öbeklerin arasında kullanılır. Yani eş görevli ne demek istiyorum? Birden fazla aynı görevde. Mesela diyorum ki birden fazla özne olacak. Birden fazla dolaylı tümleç olacak. Birden fazla sıfat tamlaması olacak. İşte birden fazla zarf tümleci olacak. Yani birden fazla aynı cümlede birden fazla olacak, sıralanacak demek istiyor. Bak, çalışkan öğrenci, iyi yurttaş, doğru insan olalım. Ne olalım? Çalışkan öğrenci olalım. İyi yurttaş olalım, doğru insan olalım. Bak, 3 tane eş görevli var değil mi? O halde ben ilkine virgülü koydum. İkincisine de virgülü koydum. Üçüncüye gerek yok çünkü. Ama bak ne oldu? Eş görevli. 3 tane eş görevli sözcüğüm vardı. Peki burada ne oldu? Baktığımız zaman özne oldu. Anlaştık mı? Sıralı cümleleri ayırmak için ilk yüklemden sonra kullanılır. Bak, sıralı cümle ne demekti? İki yüklem demekti değil mi? İlk yüklemden sonra sen virgül koyacaksın. Lakin bir şartım var ama. Eğer ki ikinci cümlede veya birinci cümlede herhangi bir virgül yoksa virgülü koyacaksın. Virgül varsa artık söz büyüğündür diyeceksin, noktalı virgüle geçeceksin. Bak şimdi biz burada virgülü bir bakalım. Sabah kalktı, evden çıktı. Bak burası benim birinci yüklemim. Burası benim ikinci yüklemim. Doğru mu? Ha. Burada baktığımız zaman ilk yüklemden sonra ne yapıyorum? Şöyle bir virgül koyuyorum. Ve sıralı cümleleri ben ayırmış oldum. Dikkat. İki yüklem iki cümle demektir. Geldim ve ya da ki de ama çünkü oysaki bağlaçları önce de sonra da virgül kullanımı. Arkadaşlar buraya bir yıldız koyun bakın. Çok önemli. Size sorularda şöyle gelebilir. Noktalama yanlışı vardır diye. Aman dikkat, belki bunları kullanarak şey yapabilirsiniz. Yanlışa düşürtebilirler sınavlarda. Bakın D ama çünkü ki adınız gibi bilin yeter arkadaşlar. Bakıyoruz, ayak seslerimizi ve boşluğu dinliyorum bak. Dinliyorum ve bağlacını gördüm değil mi? Ben burada bir virgül kullansam ne olur? Olmaz. Bağlaçlardan önce de ve sonra ben kullanamıyorum. Anlaştık mı? İnce ince anlamında kullanan mımiden sonra virgül kullanılmaz. Arkadaşlar neden kullanılmaz biliyor musunuz? Onu da açıklayayım size. Hani ezbere gitmeyelim.
İnce ince bizim bir zarf fiil ekimiz var değil mi? Burada da ince anlamı zarf fiil anlamını veriyor. Zarf fiil eki yerine geçtiğinden dolayı. Bu nedenden dolayı kullanılmıyor. Hatırlarsanız cümlede bir tane zarf fiil eki varsa biz virgül kullanmıyoruz hatırlarsanız. İşte burada da bu durum geçerli. Bak buraya bir defa geldi mi buradan gitmek istemez insan. Gelince ha bak ince ince var burada. O halde ben buraya virgül olmaz. Kullanamam. Geldim. Bir cümle tek şart kipi SSA varsa virgül kullanılmaz. Ama iki tane varsa kullanabilirsin değil mi? Bak susarsa herkes çiçeklendi, ağaçın çiçeklendiğini zaman içinde görecek. Ben buraya ekledim. Eksik yazmışım. Susarsa ben buraya bir virgül koyarsam ne olur şöyle? Olmaz. Yanlış. Çünkü bir tane SSA var. Geldim. Zarf fiil ekiyle oluşturulmuş cümlelerde tek sözcük varsa virgül gelmez. Ha yani bir tane zarf fiil eki olursa diyor. Ama iki tane olursa demiyor yani değil mi? Bakıyorum ağaçların çiçeklendiğini gördükçe sevinirdim. Bak dıkça dukçamız var bizim bir zarf fiil ekimiz. O halde ben burada başka var mı zarf fiil eki? Gelmemiş. Gelmediği için de desene bu arkadaşı zorlamayacaksın. Virgül kullanmayacağız. Anlaştık mı değerli arkadaşlar? Virgülün önemli noktaları burası. Ben yıldız koyayım arkadaşlar. Hatta kalemimi değiştireyim. Kırmızı şöyle yapalım. Kırmızıyı alayım. Bakın burası bu yıldız koyduğum. Şu, şu, bir de şu. Bunlar yıldız koyduklarım çok çok önemli diyorum değerli arkadaşlar. Şimdi geldim. Noktalı virgül. Arkadaşlar noktalı virgül. Eğer ki bir yerde noktalı virgül olabilmesi için virgül lazım. Virgül yoksa noktalı virgül de yok. Virgül varsa noktalı virgül de var. Bak. Cümle içerisinde virgül ayrılmış tür ve gruplara ayırmak için. Bugün fizik, kimya, yarın Türkçe, felsefe çalışacağım. Bak bunlar bir sayısal dersler. Şunlar da sözel dersler değil mi? Ben bunları ayırmışım. Doğru mu? Doğru. Ama bak dikkat et, fizik, kimyayı ayırırken ilkine virgül kullanmışım. Sonra diğerine geçeceğim için noktalı virgül kullanmışım. Değerli arkadaşlar yani şu örnek ben vermedim açıkçası. Yok kız çocukların şu, erkek çocuğun şu isim ver. Artık bunlar şeyi geçti arkadaşlar. Yani bana göre modası geçti yani bunları. Ama bu örnek niye sorulmasın diyorum açıkçası. Yani niye yani gelmesin mesela aşağı hangisinde noktalama yanlışı vardır deyip de sana niye sormasın mesela? Olabilir çünkü çok güzel bir örnek yani. Ögeler arasında virgül konmuş sıralı cümlelere ayırmada kullanılır. Dikkat. Virgül varsa noktalı virgül var dedim değil mi? Bak şimdi. Aradaki farkı göreceksin şimdi şuradakiyle. Bak. Aradı. Orada tavuklar, civcivler yetişecek. Ha bak birinci yüklem nerede yetişecek? Ağaçlar dikilecek. Güller açacak. Bak. Şimdi virgül var mı? Var. O halde sana şimdi diyecek ki burayı bir boş bırakacak.
Sen ne gelecekti? Virgül gördün. Burada var. Veya burada var. Değil mi? O halde sen buraya bir noktalı virgül getireceksin. Anlaştık mı? Çünkü virgül varsa burada. O halde ne yaptım? Sıralı cümle. Bak yetişecek yüklem. Değil mi? Bak önceden virgül vardı veya hadi burada virgül olmasaydı burada virgül vardı. O halde sen ne diyeceksin? Buraya bir noktalı virgül gelecek diyeceksin. Güzel kardeşim. Anlaştık mı? Haydi geçelim iki noktaya. İki nokta da çok kolay. Cümlenin sonunda örnek vereceksek kullanırız. Ama örnek kesinlikle büyük harfle başlamıyoruz. Bak. Zaman bildiren sözcükler de çoğul eki alır. Tamam. İki noktamı koydum. Yıllar, aylar, haftalar, saatler. Bak dikkat et. Hepsinin baş harfi küçük yazdım. Neden yazdım? Örnek veriyor ama bir yandan bunun yüklemleri var mı? Yüklem olmayan cümle o zaman cümle olabilir mi? Olamaz. Cümle olamazsa büyük harflere başlayamaz. Bak küçük harfle yazdık. Geldim. Kendisinden sonra açıklama yapılacaksa cümlenin sonuna konur dedim. Cümle niteliğinde ise büyük harfle başlar. Bak yani zaten ben burada büyük harfle başlayacağını söylemişim. Bak dedemin öğüdünü unutma. Her zaman çok çalış. Bak iki noktamı koydum. Her zaman çok çalış. Ha bak yüklemi var. Dikkat et bak yüklemi var. O halde baş harfi büyük yazıldı. Çünkü yüklem cümle demektir. En iyi sen ol bak. Sen olmak. Bak gördün mü burada? Demek ki bir yüklem daha var. Ha, burada da ne yaptık? Baş harfin büyükle başladık. 3 noktaya geldim değerli arkadaşlar. Tamamlanmamış cümlelerin sonuna konur. Bunu hepimiz biliyoruz 3 noktada. İçimde müthiş bir garipseme derim 3 nokta. Tamamlanmamış. Örneklerin sayısı belli olmadığında en son örneğin sonuna konur. Aha işte burası bir benim yıldızlı yerim. Şimdi kalemimi değiştiriyorum artık. Burası çok önemli. Sana soruda burası çıkar. Bakın 3 noktayı verirse. Yani ben öyle olduğunu düşünüyorum. Burası çıkma ihtimali de var. Yani buralar çok önemli arkadaşlar. Ama bana göre bu daha yakın geliyor. Dünyada turizm açısından çok önemli şehirler vardır. Bak sayı belirtmedim. Belirtmediğim için de sınırsız olacak. Ve iki noktayı koydum, açıklama yapacağım. İstanbul, Roma, Kahire, Paris, değil mi? Moskova dersin. Ama sayısı belli mi? Değil. Ama şöyle deseydim. 3 şehir vardı deseydim. İstanbul, Roma, Kahire deseydim. Nokta koyacaktım buraya. Bilgin olsun. Geldim soru işaretine. Soru anlamı taşıyan cümlelerin sonuna konur. Eyvallah biliyoruz. Oyunculuk çocukluk hayaliniz miydi? Bak soruyorum. Nokta. Ama sana işte burası lazım. Bak burası. Burası çok önemli. Anlamca birbirini tamamlayan soru cümlelerinde virgülle ayrılı soru işareti en sona kullan. Yani ne demek istiyor güzel kardeşim biliyor musun? Sen iki tane soru anlamı kullanmışsan tamam mı? İlkinden sonra küçük harfle başlanmışsa ilk soru şeyinin mi'den sonra sen virgül koyacaksın. Soru işaretini eğer soru anlamı devam ediyorsa en sona koyacaksın. Yani iki tane soru cümlesi varsa ikincisini en sona soru işareti gelir demek istiyor. Bak Annemi gidip ben mi alayım yoksa sen mi getirirsin? Bak şimdi. Annemi gidip ben mi alayım sen mi? Bak birinci soru cümlemiz burası. İkinci soru cümlemiz sen mi getirirsin? Aa bak iki tane varsa o halde burada bir küçük virgül koyacağım. Çünkü zaten küçük harfle geliyor. Dikkat. O halde ne yaptım? Soru işaretini de buraya en sona koydum. Bak dikkat. Bilgimiz olsun arkadaşlar. Şimdi diğer bir slaytımıza geçtik. Ünleme geldik. Ünlem bildiren sözcükler sözcükten sonra büyük harfle başlanmışsa ünlem işareti konur. Küçük harfle başlanmışsa virgül konur. Ünlem işareti cümlenin sonuna konur. Burası önemli güzel kardeşim. Diğerleri ayrıntı. Hiç önemli değil bana göre. Burası sana soruyu çözdürtür eğer ünlem çıkarsa. Hey sana diyorum bak baş harfi büyük. Gördün mü? O halde ben ünlem işaretini koydum buraya. Peki hey sana diyorum dediğim zaman küçük harfle başlamış mı? Başlamış değerli öğrencim. O halde ben bir virgülü koyarım küçük olduğu için. Ama cümlenin sonuna da ünlemi koyarım. Dikkat. Çünkü neden? Neden hocam ünlemi koyuyorum? Çünkü ünlem anlamı devam ediyor. Seslenme anlamı burada devam ediyor. Ondan kaybolmamış hiçbir şekilde. Biz onu yakaladık. O hesap düşün yani. O halde ne yaptım ben? Ünlem işaretini koymuş olduğum. Geldik tırnak işaretine. Bir kişiden veya yazıdan doğrudan aktarılan sözler tırnak içerisine alınır. Bunu hepimiz biliyoruz değil mi? O halde gelin bakalım. İzmir üzerine dünyada bir şehir daha yoktur diyor. Bak diyorlar. Ha, gördün mü? Ne yaptım? Bir alıntı bir cümleyi aldım. Ama dikkat. Eğer cümlenin içerisinde virgül, ondan sonra ünlem işareti, soru işareti varsa tırnağın içinde kalır. Haberin olsun. Geldim tırnak içerisinde alınan sözlerden sonra kesme işareti kullanılmaz. Burası çok çok önemli. Bak çok çok önemli diyorum. Buralara hep yıldız koyuyorum. Bak Montaigne'in denemeler tırnak içerisinde eser adı olduğundan ben tırnak içerisine aldım. Denemelerini ini, burada bakın tırnaktan sonra geliyor ini. Ne yaptım? Kesmeyle ayırmadım. Dikkat. Ya düşünsen ne kadar kötü oluyor. Bak tırnağın yanında bir de kesme koy. 3 tane tırnak gibi oluyor değil mi? Ne kadar kötü bir şey. O halde ne yapıyoruz? Kesme kullanmıyoruz. Kitap adları ve başlıklar tırnak içerisine alınır. Vasfi Mahir Kocatürk'ün Cep dergisine dünya edebiyatına yer vermesi. Bak Cep dergisi tırnak içerisinde aldım belirtmek için. Ama cepin C'sini büyük yazdım.
Lakin şimdi sana çok güzel bir ayrıntı vereyim. Bak dergisi D'sin küçük yazıldı. Çünkü özel ada dahil değil. Haberin olsun. Geldim kesme işaretine. Kesme işaretine özel adları gelen çekim eklerinin kıta, deniz, nehir, göl, dağ, boğaz, ülke, bölge, il, ilçe, köy, semt, cadde ve benzeri adları gelen çekim eklerinin kesme işaretiyle ayrılırmış. Ne güzel. Bak çok güzel. Ne güzel her şey diyor. Göle diyor, dağa getir, boğaza, ülkeye, bölgeye, il, ilçeye getir diyor ek. Ama kesme işaretine ayır diyor. Çekim eki olsun yeter ki. Gerçekten Van Gölü'nde canavar var mı? Bak. Van Gölü. G'sini büyük yazdım. Dikkat çünkü bir tane var. Ne yaptım ondan sonra gelen eki? İnde şeyini, çekim ekini kesmeyle ayırdım. Geldim Boğaz'ın güzelliği karşısında büyülendim dedim. Değil mi? İstanbul Boğazı'nı kastediyorum. O halde Boğaz'ı kastettiğim için, İstanbul Boğazı kastettiğim için ne yapıyorum ben? Kesmeyle ayırıyorum ın ekini. Geldim diğer bir maddemize. Özel adlarına gelen yapım ekleri ve çoğul ekleri ile bunlardan sonra gelen diğer ekler kesme işareti ayrılmaz. Bak çok çok önemli. Lütfen burayı istersen not al. Yapım eklerini sen biliyorsun ayrılmayacağını. Orada sorun yok. Ama çoğul ekleriyle birlikte bundan sonra gelen eki de ayıramıyorsun. Bak yani çoğul ekinden sonra gelen ek de ayrılamıyor kesmeyle. Dikkat. Bak burası çok önemli. Ankaralı İstanbullu dostlarımızla buluştuk. Ankara kesme olmaz. İstanbullu bak lı yapma eki var. Kesme olmaz. Ama Türklerin diyorum bak. Türkler birçok insan şöyle biliyor güzel kardeşim. Türkleri şuraya bir kesmeyi koyuyor, in diye ayırıyor. Bunu çekim eki ama bilmiyor. Türkler bir şeyi belirttiği için sonuçta bir çoğulluk anlamı olduğundan dolayı gelen çekim ekini ayıramazsın. Sen şunu diyor sana. Sen ler ekinden sonra gelen çekim eki, ler ekinden önce ler eki yoksa gelen çekim ekini ayırırsın diyor sana. Bakıyoruz tırnak içerisinde Kurtuluş Savaşı dedik. Mücadelesi herkesçe çok saygı görmüştür. Anlaşıldı mı güzel kardeşim? Türkler bu şekilde. Aman kesme işaretiyle ayırmayasın. Dikkat. O halde ne yaptık? Yapım eki alan sözcüğü ayırmıyorum. Çoğul ekinden sonra gelen çekim eklerini de ayırmıyorum. Bilgin olsun. Burayı kafamıza yazdık. Kurum, kuruluş, kurul ve iş yeri adları gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Burası çok önemli. Bak burada mavi köşe bakkaliyesi yazmışım. Çıkmamış olabilir. Mavi köşe bakkaliyesi burası çok önemli. Mavi köşe bakkaliyesinde bu orijinal bir örnek bakarsın çıkabilir sınavda. Kesme işaretiyle ayırmıyorum bakkaliyesinde.
Türk Dil Kurumu'na dedim. Kesme işareti yok. Aman dikkat. Ve şuraya da unutma diye bir nota yazdım. Antik çağın dersi kesme işareti ayırıyorsun. Baş harfler büyük. TDK'nin MB. Bak hepsi büyük harfle kısaltma. 1971'de yükselme döneminde bak kesmeyle ayırdım çekim ekini. Tanzimat döneminde, Milli Edebiyat döneminde, Cumhuriyet döneminde değil mi? Ha, sana bunu şey yapabilir. Ama ben sana şunu söyleyeyim. Şuradaki örneği şöyle yazabilir sana bak. Ben açıkçası beklerim yani. Şöyle bak. MB bu şekil yazabilir sana. Dikkat. MEB büyük harfle yazılır. Çünkü kısaltmadır. Dikkat. Haberimiz olsun. Şimdi sorulara bir geçelim arkadaşlar. Bu parçada ayrıca bırakılan, boş bırakılan yerlere aşağı noktalama işareti hangisi sırasıyla getirmelidir? Bakalım. Hava yavaş yavaş aydınlanıyor. Çiçeklerin kokusu buraya kadar geliyordu. Ha bak şimdi iki tane yüklem gördüm. Sıralı bir cümle. Ya virgül ya noktalı virgül buraya devreye girecek. Şimdi ben buraya bir virgül dersem bundan önce bundan sonra virgül var mı? Burada virgül yok. Burada da bir virgül yok. O halde ben buraya bir virgül koymam lazım. Değil mi? O halde ben burayı eledim. Virgül olmayanları eliyorum. Ne yapıyorum? B ya da E'den biri geldi. Şimdi cümle burasına baktığım zaman büyük harfle başlamış mı? Başlamış. O halde nokta gelmesi lazım. Değil mi? Ha şimdi virgül nokta. Yine gidiyoruz. Ya noktalı virgül olacak ya iki nokta. Bunu bulduk mu bitti iş. Bahar gelmişti, yine bir yüklem var. Ama bakıyorum. Coşkulu, insanı heyecanlandıran bahar. Şimdi bahar coşkulu. Bak coşkulu, o halde ben bir virgül koymam lazım çünkü. Yani burada bir öge. O halde ben bahar gelmişti. Ben buraya bir virgül koyacağım için buraya bir noktalı virgül koymam lazım. O halde burası cümlenin sonu olduğu için artık nokta gerekir. Çünkü neden? Bak bu sıralı bir cümle olduğu belli oluyor aslında. Birinci yüklem burası değil mi arkadaşlar? Yüklemden sonra ya virgül gelecek ya noktalı virgül. Peki de ben sana şunu söyleyeyim. Şurada iki tane boşluk bırakmışsa birisine muhakkak virgül gelir. Çünkü bu birinci yüklemden sonra. Dikkat, seni yanıltmaya çalışmış. Burada virgül koydurtup buraya iki nokta. Noktalı virgül koydurtmanı istemiş olabilir burada. Aman tuzağa düşmedik ve cevabımız ne oldu? Noktalı virgül dedik, virgül dedik, nokta dedik. Cevabımız da Bursa oldu arkadaşlar. Geldim diğer bir sorumuza. Burada da boş bırakılan yerler hangisini getirmelidir? Dikkat ettiyseniz arkadaşlar hep sınavda çıkabilecek soru tarzlarını koydum. Çünkü bu genel tekrar, gerçek bir genel tekrar olsun istiyorum. Hani böyle şeyi böyle bilgini tekrarlatmaya yönelik değil de uygulamaya yönelik olsun istiyorum ben açıkçası. Genç adam Büyük bir üzüntü içerisinde diyor. Bak genç adam diyorsa burada bir virgül kullanılması gerekir. Çünkü özne ola. Özne burada. Büyük bir üzüntü içinde gitme tırnak diyor. Bak tırnak. Açıklama yapıyor değil mi burada? O halde ben buraya bir iki nokta mı koyacağım? Gitme. Lütfen bakın dikkat. Küçük harfle başlamış mı? Başlamış burası. Gitme de bir seslenme değil mi? Evet. O halde ben bir virgül koymayacak mıyım? Koyacağım. Bırakma beni. Bak lütfen bırakma beni. Bak sesleniyor. Bir şey var. Ünlem anlamı var. O halde ben buraya da virgülü koyarım. Hatırlarsanız ne demiştim? Ünlemden, sözcükten sonra küçük harfle başlamışsa virgül, cümlenin sonuna ise ünlem işareti konur demiş. O halde virgül, iki nokta, virgül, ünlem. O halde bakıyorum virgül, iki nokta, virgül, ünlem. Aa, bu şekil. Zaten cevap da bu şekil çıkıyor. Denizli'de işaretleyelim. Baktım genç kız ise tam bir kararlılık, tam bir gerçekten mümkün olmadığını belirtti. Şimdi bak artık burası tek bir cümle haline dönmüş. O halde ben ne yapıyorum? Neyle nasıl belirtmiş? Tam bir kararlılıkla belirtmiş. O halde ben bir virgül koydum. Buraya bir nokta koydum. Cevabımız da Deniz oldu değerli arkadaşlarım. Ben dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah sizlere faydalı olmuştur bu video diyorum. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.